23 Ağustos 2024. Ağustos tur tutturur diyoruz. Devam ediyoruz. Akşam turundayız arkadaşlar.
Bekle.
Kovamız doluyor.
Kaçmışlar.
O birleşmiş abi.
Bu çaparıyı yapan adam bunun arasını, bunun iki katı uzunluğu olması lazım bu kadar iğnede.
Gelsin bakalım.
Bence de. Şu an deli fişek geliyor son deli fişek.
Daha var, ne diyorsun? Daha arkasında balık var ya.
Ha var, bir tane daha var.
Koçum azalmayız biz.
Evet, yağmaya devam. Uğur abi doldur diyorsun.
Yaparız bu işi.
Şampiyonlar Ligi mi bugün? Hadi bakalım.